Özellikle Şanlıurfa bölgesi ikinci ürün ekimi olduğu için sıcak döneme denk geldiğinden dolayı bu bölgedeki çiftçilerimizin birçoğu çimlenme konusunda ya da bitkilerin yatma konusunda yüksek sıkıntılar çekmektedirler. Bizim firmamızın çeşitleri olan M A S beş yüz seksen iki D'nin tohumları suyla buluştuğu anda üç gün içerisinde çıkış yapması sebebiyle çimlenme hızının yüksek olması sebebiyle herhangi bir sıkıntı çekmeden bitkiler toprak yüzeyine çıkış yapmaktadır. Çeşidimizde sıcaklığa karşı toleransın yüksek olması sebebiyle ileriki dönemlerde fityum, fusarium gibi hastalıklara karşı dayanımın güçlü olması, herhangi bir rüzgarda yatma yıkılmaya karşı dayanıklı olduğunu göstermektedir. M A S beş yüz seksen iki D çeşidimizin koçanlarının çevre sırası on altı on sekiz olup koçan uzunluğu kırk kırk sekize kadar ulaşan bir çeşidimizdir. Koçanı kırdığımızda koçanın içerisindeki iç sömegin ince olduğunu, tanenin iri uzun bir yapıya sahip olması sebebiyle bölgede, e, ortalama şartlarda maksimum verimi alan bir çeşidimizdir. beş yüz doksan F O olduğundan dolayı bölgede hem buğday hem mercimek ve aynı zamanda arpa yerlerine ekimi bütün bölgenin tamamında yapılmaktadır. Ekimi yirmi dokuz Haziran'da yaptığımız halde çeşidimiz şu an yirmi beş nemlerde olan bir çeşittir. Yani bu da bize neyi gösteriyor? Bölgenin tamamında güzel, yüksek kabiliyetli bir adaptasyona sahip olan bir çeşittir. Bu şekilde çiftçimiz güvenli bir şekilde maksimum has-, hasadı yaparak maksimum geliri elde edecektir.